Hocam merhaba. Yaptığım uygulama aslında basitçe bir kütüphane yönetim sistemi. İki tane rol var. Kullanıcılar ve adminler. Kullanıcılar hali hazırda olan kitapları ödünç alabiliyorlar. İşte ödünç alma durumunda kalabiliyorlar. Ödünç almak için admine istek yollayabiliyorlar. Admin ise bunları onaylayabiliyor falan. Ee, uygulamamızın giriş tarafı login ekranı. Şuradan açayım hemen. Auth dosyasında screens'ten. Ondan önce hatta dosyaları tanıtayım. Genel olarak bilmeniz gereken iki dosya var. E, paket var çok kritik. Dio H T T P request'ler için gelişmiş bir kütüphane. Interceptor falan ekleyip token falan ekleyebiliyoruz tüm requestlere otomatikçe. State Management için Flutter Riverpod. Bu biraz gelişmiş bir state management yöntemi. Zaten anlatacağım. Bu provider'ların hepsi bu pakete dahil. GoRouter ise e, U R L based navigation için kullandığımız navigasyon paketi. Bunları da bahsedeceğim. Şimdi constant'lara geleceğim. Başlangıçta A P I constant'larımız bunlar. Backend'deki endpoint'leri tekrar tekrar yazmamak için aslında burada static const string'lere dönüştürdüm. Hem de constant kalmaları için. Temaya gelecek olursak uygulama renklerimiz belli, yine constant olmaları için. Burada hepsi. Ve bununla ilgili Dart'ın e, tema datasını oluşturuyorum aslında app color'ları şey yapıp. Sadece light tema var uygulamada ama dark tema eklenirse bir noktada kolayca buradan değişecek. İşte bunun avantajı nedir? Ee, her şey için renk girmeme gerek girmememe gerek olmuyor. Mesela elevated button kullandığımda bunun teması farklı. Eğer genel olarak buttonlarımın teması hep bu olacak. Ben eğer değiştirmek istemezsem onu da zaten yapabilirim. Bu biraz kolaylık ve standart olmasını sağlıyor uygulamanın. Util'e geldiğimiz zaman bu bahsettiğim GoRouter paketi, routing logic'lerimiz hep burada genel olarak. Ee, ilk başta baktığımızda initial location'ımızda splash screen'imiz varmış ve burada bir redirect logic'imiz var. Redirect nedir? Ee, bazı durumlarda kullanıcıyı farklı sayfalara yönlendirmek isteyebiliriz. Özellikle e, auth logic'lerinde bu yapılıyor. Burada da biz zaten buna bakıyoruz. Biz burada state management'ta birazdan içine gireceğim. Ee, user'ımızı dinliyoruz. User değiştiği zaman bu redirect, user durumu değiştiği zaman bu redirect e, şeyi fonksiyonu harekete geçiyor ve biz buradaki state'e göre kullanıcıyı redirectliyoruz. Mesela işte burada takip ettiğimiz bazı durumlar: is logged in, is going to auth, is going to splash.
Mesela is going to splash, splash ekranına gidiyorsa hiçbir şey yapmıyoruz. Zaten kullanıcı daha yeni uygulamaya giriş yapmıştır. Burada logged in değilse ve auth'a gitmiyorsa login sayfasına yönlendiriyoruz ama eğer logged inse ve auth'a gitmek istiyorsa bu istemediğimiz bu durumdur. Zaten logged in kullanıcıyı niye login ekranına yollayalım? Ee, home'a gönderiyoruz. Burada route'larımız var. Bunlar genel bizim sayfalarımız. Splash, auth login, auth register mesela. Login sayfamız bu. Register sayfamız bu. Ee, home, book I D. Burada path param kullanmışım. Burada detay sayfasında özel bir şeyin, e, kitabın I D'siyle verilerini çekiyoruz. Profile, buradan sonrası da admin şeyleri. Bu girdiğimiz hesabın rolüne göre ya biz user tarafına gidiyoruz. Hani home, buna işte home, book I D ve profile dahil. Admin tarafında işte admin, admin books, admin loans ve admin statistics var. Ee, onun dışında burada data modellerimiz var. İşte hani kitaplar, kategoriler, ödünç alma, user modeller. Freeze ve G bunlar şey e, paketler tarafından oluşturulmuş şeyler. Hani bizi asıl ilgilendiren şeyler aslında bu model nokta dartlar. Onun dışında ekranlara geri dönecek olursak login screen'i incelemeye başlayalım. Bunlar bazı variable'lar. Burada controller'larımızı dispose'lamamız gerek. Bu Flutter'da dispose'lamazsak memory leak'e sebebiyet verebiliyor. Burada login metodumuz var. Şimdi login metodumuzu inceleyerek devam edelim. Eğer boşsa return'lüyor. Şeyse eğer is loading ise state setliyor. Bu ne demek oluyor? Şey değişiyor ki U I anlasın. Sonra biz burada ne şey yapıyoruz? Auth Notifier provider'ına bakıyoruz. Sonra Auth Notifier'a login şeyini yolluyoruz. Ee, fonksiyonunu. Bunu çalıştırıyoruz. Mounted'da ekran yerinde mi ona bakıyoruz. Bu genel bir safe rail, hani ne olur ne olmaz diye çoğu şeyde kullanıyoruz. Bazı şeyleri yapmak için tabii kontrol etmemiz gerek ama güvenli olsun diye user'ı şey yapıyoruz. Ee, eğer user null değilse buna göre yönlendirmemizi yapıyoruz. Şimdi rol admin ise biz admin paneline gidiyoruz ve admin tarafında olacağız. Onlar da bu ekranlar. Eğer admin değilse else zaten başka user'ımız user şey var, başka bir şey gelemez. Burada da bu sayfalarımız aktif oluyor. Ona göre yönlendiriyoruz. Yani U I'ye genel olarak şey yaparsam single child scroll view.
Yani kayabilir bir şey ama kaymıyor. O kadar büyük değil çünkü bu farklı ekranlarda şey yapıyor. İkon, şu ikon. Bu sizebox sadece e, şeyler arasında aralık vermek için. Text, kütüphane yönetimi. Custom text field, bu custom bir komponent, biraz kolaylaşsın diye işler işte e, aslında normal text field'ın, Flutter'da olan text field widget'ının biraz daha kullanmasını kolaylaştırıyoruz. Burada controller'larımızı başta dispose ettiğimizi falan pasliyoruz. Bunlar controller'lar. Giriş yapma butonumuzu göstereyim. Bu giriş yapma butonumuz loading değilse login metodunu çağırıyor. İşte orada logic'imiz şey yapıyor, çalışıyor. Register ekranı şöyle ufakça göstereyim. Zaten aşağı yukarı aynı logic'ler. Şimdi bir hesaba giriş yapacağım. Önce üyeden başlayalım. Burada mesela işte burası çalıştığı için burada context go home çalıştı else bloğuyla. Biz burada user'ın home ekranına forwardlandık. Şimdi gördüğünüz gibi arama kısmı, kategoriler kısmı ve kitaplar bulunuyor. Şu an işte on iki on üç tane kitap var. Bu logout metodumuz, buradaki buton bunu çağırıyor. Onun dışında app bar'da burada ikonlarımız var. Mesela bu kişi ikonuna tıklarsa biz context push profile deyip profile yolluyoruz. Ee, onun dışında biraz daha state management'a girebilirim. State management nasıl çalışıyor? Mesela şu dosyalara gidelim. Ee, yanlış şeye gittim. Bu auth'un şeyiydi. Aynen. Burada provider'larımız var. Bu provider'larımız birbirlerini dinliyor ve servislerimizi wrap'liyor. Ama tabii önden önce bir servislerimizi göstereyim. Ee, servislerimiz bir A P I client, bu gateway pattern'i gibi düşünebilirsiniz. Hani genel olarak bu tokenlerin dışında işte normal get, post, put ve delete şeylerini e, wrap'liyor. Ve biz bunları daha detaylı servislerimizde kullanıyoruz. Tüm servislerimiz A P I client kullanıyor. Mesela book servisimize baktığımızda A P I client'i initialize etmişiz. Get all books deyince direkt şey yolluyoruz. E, request yolluyoruz. Bunları modellerimize mapliyoruz. iki yüz gelmesi durumunda. Gelmezse boş liste doldururuz veya bir kullandığımız H T T P paketi exception yollarsa exception yolluyoruz. Şimdi bunun provider'larına geleceğim ben. Riverpod paketiyle yaptığımız.
Ah, burada şimdi book servisi wrapliyoruz. Provider'a dönüşüyoruz. Buradaki provider'ların hepsi veya en azından birçoğu birbirleriyle bağlantılı. Nasıl bağlantılı? Mesela burada Filtered Books provider'ımız var. Şurada gördüğünüz üzere bir şeylere tıklayınca kitaplarımız değişiyor. Bu nasıl oluyor? Bu tüm kitap provider'larımızı kapsıyor. Search query'yi kapsıyor ve selected kategoriyi kapsıyor. Burada mesela selected kategori değiştiği zaman otomatikman bu provider'da değişiklikler oluyor. Filtered'a bakıyoruz ve biz burada aslında e, in memory bir şey yapıyoruz. Filtreleme yapıyoruz. Burada filtreleme logic'ini görebilirsiniz. Bunu da bizim e, şeylerimiz izliyor. E, view'larımız. Bu mesela burada home screen bunu izliyor ve bu Filtered Books Provider'da bir değişiklik olduğu zaman, ki bu All Categories Provider'a bağlı, bizim U I'miz yenileniyor. Genel olarak state management hep bu şekilde. Fonksiyonlar yukarıda oluyor. Bazı şeyleri sadece dinliyoruz. Veya mesela buradan çağırıyoruz bazı provider değişikliklerimizi. Mesela şuradaki provider değişikliklerini göstereyim ben size. Bakıyorum. Text field'ın altında, aynen burada. Burada mesela tümü seçildiği zaman biz selected category provider'ın state'ini boş yapıyoruz ki bir değişiklik olmasın. Yani tüm kitapları göstersin. Ama burada kategorileri mapliyoruz bu komponentleri oluşturmak için, ki biz roman, bilim kurgu, tarih, bunların hepsini oluşturalım. Burada biri seçildiği zaman on selected şeyle bu filter chip Flutter'ın bir widget'ı. Biz state'ini kategori I D'ye çeviriyoruz. İşte bu kategori I D değiştiği için zaten filtreleyebiliyoruz bunları ve bu şey rebuildleniyor. Burada loading ve error durumlarımız falan var. Şimdi genel uygulamanın çalış nasıl çalıştığını anladığınız diye umuyorum. Videoyu da çok uzun tutmamak için uygulamanın geri kalanını anlatacağım. Ee, burada kitaplarımız var. Kitaplara tıklayıp kitap detayı sayfasına gidebiliyoruz. Bu Book Detail Screen. Buradan ödünç almak için istek atabiliyoruz. Şöyle bir kitabı ödünç al butonuna basayım. Burada talep oluşturuldu diye bir notification geliyor. Push notification geliyor aşağıdan. Ee, onun dışında mesela home screen'deki şey Book Card diye bir widget bu. Bu custom bir widget. İşte Book Detail Screen'e geldiğimizde bu ekran. Bu tek path param alan ekrandı bu arada, hatırlayacak olursanız. Int Book I D'yi alıyor ve biz buradan I D ile request atıyoruz backend'e. Onun dışında user tarafında bir de profil var. Buradan e, daha önce ödünç aldığımız kitapları veya hali hazırda elimizde olan kitapları görebiliyoruz. User tarafı bu kadar. İşte kitap arama şeyini de deneyelim. Yine aslında kategori şeyle aşağı yukarı aynı çalışıyor. Ü yazamıyorum galiba klavyeden dolayı. İşte Blink yazınca Blink çıkıyor. Şimdi çıkış yapıp bir de admin tarafını göstermek istiyorum size.
Buradaki her şey aynı. Ha, bu arada şeyi de göstermeyi e, unutmadan göstereyim. Ekranlarda bir de kullanıcı ilk şeye girdiğinde, uygulamaya girdiğinde splash screen çıkartıyoruz. Biz kullanıcı tokenini tuttuğumuz için eğer splash screen'de bakıyoruz hani kullanıcı var mı? Varsa rolü ne? Ona göre bir redirecting yapıyoruz. Video boyunca hiç buna girmedim ama zaten uygulama açık olduğu için mesela burada user role admin ise context'i bekliyor ve admin'e yolluyor. Zaten admin ve kullanıcı akışları tamamen farklı olduğu için önemli değil. Ve e, router'ımızdaki şey akışı da genel olduğu için hani burada login'e mi gidecek yoksa home'a mı gideceğe baktığımız için çok sıkıntı olmuyor. E, admin tarafından bahsetmemiz gerekirse bu dashboard screen'imiz, burada işte kaç kitabımız, kaç kategorimiz, kaç bekleyen ödünç alma isteğimiz veya kaç hali hazırda toplam ödünç aldığına bakabiliyoruz. Bu az önceki user'daki gibi logout butonumuz. Ee, kitap yönetimi ekranına gidecek olursak işte kitabey falan ekleyebiliyoruz buradan. U R L'ini falan ekleyip kitaplarımızı arayabiliyoruz. Ödünç yönetimine geldiğimizde hatırlarsınız bir ödünç alma talebinde bulunmuştuk. Bunları buradan onaylayabiliyoruz. Buradan gününü ayarlayabiliyoruz. on dört gün diyelim biz. Burada tüm eski ödünçler, alınanlar, iade edilenler falan var ve gecikmeler var. Şu anda sistemde gecikmiş bir ödünç yokmuş. Son olarak da istatistikler. Burada işte bazı istatistiklerimizi görebiliyoruz. Aylık ödünç trendi, işte kategorilere göre hangi kitaplarımız var vesaire. Bunların U I'larını genel göstermem gerekirse dashboard'u göstereyim. Hani bunları biraz parça parça düşünün. Biraz karışık kod ama işte bu refresh'imiz için olan şey, şunu şöyle yaptığımız zaman tüm aslında state management'ta kullandığımız provider'ları yeniliyor. Bunların aslında e, caching özelliği var. Dolayısıyla mesela ben bu ekrandan çıkıp geri gelsem de eğer bu ekran ilk açıldığında bir request atıyorsa da atmayacak ben refreshlemeden. Bu biraz aslında e, şeyi kullanıcı deneyimini güzelleştiriyor. Kullanıcı refresh istemediği sürece refresh atmıyoruz. Bu mesela şuradan şuraya şu U I. Sonra buraya geldiğimizde şu tarafı görebiliyoruz. Bu row widget'ı bunları kapsıyor. Genel hani sayfayı göstermek için gösteriyorum.
Bu da burayı kapsıyor bu row'da. Text olarak hızlı işlemler. Bunu yine bakın temadan çekiyoruz başta gösterdiğim gibi ve burada bold yapmak istediğimiz için aslında overwrite etmişiz. Bu da bahsettiğim işte bazı şeyleri değiştirmek için yaptığımız şey. Temadan çekmemize rağmen title'larca değiştirmişiz. Burada bazı şeylerim var. E, custom fonksiyonlarım var. İşte burada action button, yani bunları hızlı hızlı yönetmek için bir metoda çekmişim. Buna işte context, title, subtitle, icon ve on, icon ve on tab'e atıp aslında şu kodu tekrar tekrar yazmayıp hani üç kere dry prensibine biraz daha uymaya çalışıyoruz. Genel itibariyle uygulamam bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.